Ekiplerle birlikte bölgede çalışmalara katıldı Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin. Söyledikleri de mühim de bundan sonraki süreçte de özenle çalışmaya devam edeceğiz. Temizlik ve moloz kaldırılması adına da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu konuya yoğunlaşmış durumdayız dedi. Bakalım Pendik Belediyesi neler yapıyor?
İstanbul olarak birçok belediyemiz Hatay'da görevli. Biz de Antakya'da görevli olarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ekibimizi buraya getirdik, şantiyemizi kurduk. İş makinelerimizi getirdik, cenaze araçlarımızı getirdik, ambulanslarımızı getirdik. Ekibimizle beraber hem enkaz kaldırma ile ilgili hem de arama kurtarma ekipleriyle ilgili çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Bundan sonraki süreçte özellikle temizlikle ilgili ve molozların kaldırılması ile ilgili, enkaz kaldırılması ile ilgili çalışmalarımızı biraz daha yoğunlaştırmış vaziyetteyiz. Bu konuda biz de bizzat buraya gelerek yerinde görmek istedik ve arkadaşlarımıza beraber çalışma yapıyoruz. Bugün de AFAD'daki yetkili arkadaşlarımızla bir araya gelip onlarla tekrar bir değerlendirme yaptık. İnşallah bundan sonraki süreçte daha nasıl bir e, hayırlı hizmet yaparız, etkili hizmet yaparız, bunun değerlendirmesini yaptık. İnşallah ekibimizle beraber bu çalışmalarımızı devam ettirmiş olacağız.